Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizin İletişim Sürecinde Anlaşım ve Uzlaşma adlı ünitesinden bir soru çözelim. Bir bireye atfedilen ve onun bir psikolojik obje ile ilgili düşünce, duygu ve davranışlarını düzenli bir biçimde oluşturan bir eğilim aşağıdakilerden hangisinin tanımıdır? Sorumuza çok dikkat edersek burada en önemli noktamız düşünce, duygu ve davranışların düzenli bir biçimde oluşturan eğilimin bir e, genel tanımı vardı, hatırlayacağız. A. Davranış, B. Değer, C. Tutum, D. Norm, E. İnanç. Bu cevaplar arasında düşünce, duygu ve davranışların düzenli bir biçimde oluşturan e, eğilime biz tutum diyoruz. E, tanımdan anlaşılacağı üzere tutumlar, eğer bu düzenli davranışları gerçekleştirirsek davranışlara, sonrasında e, normlara, inanç ve değerlere yol açabilirler. Ama öncelikle düşünce, duygu ve davranışların düzenli bir biçimde oluşturulduğunun adının biz tutum olduğunu bilmek durumundayız. Dolayısıyla doğru yanıtımız C şıkkı tutum.